Eğer sözleşmesinde bunun münhasır olup olmadığı tam olarak yazılmadıysa kanunen bu basit lisans olarak kabul ediliyor. Yani siz birisinden bir hakkı alıyorsunuz, bunu siz yaptırdınız, yapımı için dünya para verdiniz, şu oldu, bu oldu. Ama sözleşmede münhasır hakkınız yoksa o yazılımın eser sahibi o kişi olduğu için bunu gidip üçüncü şahsa da verebiliyor. Onun için bu tip hükümlere dikkat etmek lazım. Yine son derece önemli olan bir konu, bu tip sözleşmelerin mutlaka yazılı oluyor olması lazım.
Birçok küçük küçük alanlar. Yani bunların hepsinde Turkcell olarak bir şeyler yapmaya çalıştık. İşte gelen firmalarla, sizler gibi girişimcilerle bir şeyler yapmaya çalıştık. Bir kısmı bunlara çok hızlı büyüdü, bir kısmı hala arkadaşlar büyütmeye çalışıyorlar gibi. Turkcell öncesinden isterseniz kısaca bahsedeyim. Ben 96 senesinde San Francisco'ya gittim, Silikon Vadisi'ne gittim. Gitme amacım da şuydu, aynen sizin şu anda hissettiğiniz heyecanla yola çıkmıştım. Bu iş dediğimiz şey internet. İnternet hızlı gelişmeye başladı.
Aslında işe yaramadığını görmüşler. Dolayısıyla fikrin iyi olması çok önemli ama uygulanmış başarılı bir fikrin riskinin çok daha az olduğunu söylemeye çalışıyorum. Biz fikri bulduk 2004 yılında. Fikri bulduk derken fikir neyse ki vardı Almanya'da ve Amerika'da. Türkiye'de yoktu. Biz buna karar verdik. Türkiye'de bu fikir yok henüz. Bunu iyi bir şekilde yapalım. Başarılı olduğunu gördük çünkü Almanya'da OpenBC, Amerika'da LinkedIn çok güzel bir yere gelmişlerdi. Peki bunu nasıl yapalım dedik. Ben ve eşim yazılımcıyız. Yazılım işin ikinci bacağı. İnternet projesi yapıyorsanız hepiniz bu aşamadan geçeceksiniz. Yazılım çok çok önemli ama yazılım kesinlikle en önemli şey değil. Çok konuştuğum kişi, yani yaklaşık kitlenin yarısı yazılımcılardan geliyor bana. Yazılım yapmayı bilen insanlar bir uygulamayı yaptıkları zaman her şeyin iyi olacağını düşünüyorlar o aşamada. Yazılıma biz çok çalıştık, bu doğru. Kendimiz yazdık. İşin en rahat kısmı oydu Çembernet'te. Enigma.com'da kendi yazılımcılarımız vardı.
Şirketinin sahipleri de GittiGidiyor kurucu ortakları. Yani Cim.com projesinin herhangi başka bir tüzel kişilikle ortaklığı yok. Yani eBay ile bir ortaklığı yok veya diğer sitelerle bir ortaklığı yok. Cim.com sadece 4 kişinin kurduğu bir şirket. Bunu yaparken de bu 4 kişinin şahsi yatırımlarıyla beraber oluşan bir proje. Bizler bununla ilgili 100 lira bir bütçe çıktı ortaya. Bu 100 lirayı 4 kişi rakamsal olarak söylüyorum 25'er lira olarak ortaya koydular. Ve 25'er lira koyduktan sonra bu projeye başlandı.
Tabii ki network effect var. Doğal olarak bu kaçınılmaz bir şey. Bu elimizdeki diğer network'teki şeylerin karşılıklı fayda anlamında çok rahat bir şekilde kullanıyoruz. Basit bir şekilde banner exchange yapabiliyoruz. Bir anda günde 3-5 milyon kişiye rahatlıkla Cini.com'u duyurabiliyorsunuz. Bunun pozitif yönde etkisi var ama burada önemli olan şey bence şu yönden bakmam lazım. Cini.com projesinin gelir modelinin sağlam olması.